Herkese merhabalar. Bugün yine yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün size çok sevdiğim çiçeklerden bir tanesini, kalanşoyu anlatacağım. Ee, videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Ee, bugün sizlerle kalanşo bitkisinin çoğaltılmasını anlatacağım. Ancak öncelikle kısaca kalanşo ile bilgi vermek, kalanşo ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Kalanşo dört mevsim yeşil kalabilen çok yıllık bir bitkidir. Ee, güzel farklı renkli çiçekleri vardır. Şu an benim kalanşom çiçeksiz. Çiçek açmıştı. Yaklaşık iki ay kadar çiçekli kaldı. Çiçekleri daha sonra kurudu. Ben de kuruyan dalları temizledim. Gördüğünüz gibi her tarafı yeşil. Yeni yeni tomurcuklar çıkmaya başladı. Bu tomurcuklar büyüdüğünde yeniden çiçeklerini verecek. Ee, çok hoş küçük çiçekleri vardır. Farklı renkli sarı, pembe, kırmızı, e, turuncu, beyaz renkli gerçekten hoş görünen çiçekleri vardır. Ee, evlerinizde tavsiye ederim e, kalanşoyu. Ee, dediğim gibi dört mevsim yeşil kalabilen bitkilerdir. Yapı itibariyle kaktüs ve sukulentlere çok benzer. Sulaması, bakımı açısından. Kalın, sert yeşil yaprakları vardır. Bu yeşil yapraklarda bol su depolanır. O yüzden kalanşonun su ihtiyacı çok fazla değildir. Yani kış döneminde iki haftada bir, yazın haftada bir, hani aşırı sıcaksa belki beş altı günde bir e, sulama yapabilirsiniz. Sık sulama yaparsanız kalanşonuzun köklerini çürüteceği için e, çok da sağlıklı olmayabilir bitkinizin açısından. E, haftada bir e, yeterli miktarda sulama yapmak önemli. Çünkü her seferinde az az sulama yaparsanız, hani haftada bir yerine ben iki günde çok az su dökeyim derseniz bu sefer e, döktüğünüz su kabın tabanına ulaşmayacak, sadece yüzeydeki kökleri ıslatacak. Bu sefer de tabandaki kökler çürüyecek, kuruyacak. Bu yüzden bitkiniz sağlıklı gelişemeyecektir. O yüzden az az sık sık sulamaktansa haftada bir güzel bir şekilde kabın tabanına kadar sulamak yeterli olacaktır. Yine kalanşonuzu sularken toprağın dibinden sulama yapın ya da saksının altına bir su dolu bir tabak koyarak saksının alt kısmından suyu çekmesini de sağlayabilirsiniz. Ancak kalanşonun yapraklarına değerek çok fazla sulama yapmayın. Kalanşonun toprağı ise yine kaktüs ve sukulentlerin toprağına benzer drenajlı bir toprak olması gerekiyor. Yani e, özellikle e, piyasada satılan kaktüs topraklarından kullanabilirsiniz kalanşo için. Bunlar uygundur. E, ya da imkanınız varsa e, kendiniz de çakıl taşı ile kalanşonun toprağını karıştırıp Bu şekilde kalanşoyu buna ekebilirsiniz. E, saksısı ise kalanşolar çok büyük saksılara ekilmez. Yani e, genelde ebatına göre küçük saksılarda bulunur. Yaprakları çok sıkışıktır o yüzden kalanşoların. E, hani ağaç gibi çok büyük saksılarda yetiştirmemenizi tavsiye ederim. Çünkü zaten çok büyük saksıya aldığınızda e, bitki gücünü köklenmeye harcayacağı için e, bu sefer yaprak gelişimi, e, bir çiçek gelişimi çok da iyi olmuyor. E, aşırı e, güneş ışığını sevmez, direkt güneş ışığını sevmez. O yüzden e, mümkün mertebe e, balkonunuzda eğer büyütüyorsanız e, zaten kışın bulundurmamanızı tavsiye ederim. Yazın da balkonunuza koyacaksanız biraz daha gölge bir mekanda bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, direkt güneş ışığını sevmez. Direkt güneş ışığı aldığında yaprakları sararmaya başlıyor. E, zaten kalanşo genellikle iç mekan bitkisidir. Yani evinizin içerisinde de e, yetiştirebilirsiniz. E, çok soğuk havaları sevmiyor. E, çok sıcak havaları da sevmiyor. Çok soğuk havalarda kalanşolar birdenbire yaprağını döküyor ve e, çiçekleri kurumaya başlayabiliyor. E, renkli çiçekleri solduktan, kuruduktan sonra bu çiçekleri koparmakta fayda var. E, çünkü bu kuruyan dalları kopardıkça yeni tomurcuklar çıkacağı için e, daha çabuk çiçeklenecektir. Şimdi sizlere çoğaltma işlemini anlatacağım. E, kalanşonun çoğaltılması çelikle çoğaltmayla olur. Yani alt kısmında çıkan fazla dallardan bir tanesini kıracağım ben şimdi sizin gözünüzün önünde. E, bunu kırdığımız dalı suya koyabilirsiniz. Suya koyarak yaklaşık üç dört haftada köklenmesini sağladıktan sonra saksıya alabilirsiniz. Ya da benim her zaman kullandığım pratik yöntem, e, direkt toprağa ekebilirsiniz bitkiyi. Toprağa ektiğinizde de e, sık sık sularsanız çabucak tutacaktır. Zaten e, çok kolay yetişen bir bitki. Yani bitki bakımından çok anlamayan insanların bile rahatlıkla yetiştireceği bir bitki. Şimdi e, kendime koparabileceğim uygun bir dal alıyor, arıyorum. Burayı inceliyorum. Etraftaki sıkışık dallardan bir tanesini koparmak istiyorum. Mesela şurada bir tane dal var. Oldukça sıkışık görünüyor bu bölge. Hem büyümesini rahatlatacağım bu bölgenin hem de çoğaltma amaçlı. Şurada gördüğünüz taze güzel dallardan bir tanesini gördüğünüz gibi kırdım. Şu şekilde. Ee, bu kırdığım dalı şu şekilde gösteriyorum size. Ee, bu kırdığım dalı direkt suyun içine koyabilirim. Bir bardak suda bekletebilirim. Ee, yaklaşık bir üç hafta kadar. Daha sonrasında ise toprağa alabilirim köklendikten sonra ya da direkt toprağa alacağım. Ee, kullandığım saksı gördüğünüz gibi bir drenajlı saksı. Ee, toprağımda yine drenajlı bir toprak olacak. Şu şekilde gösteriyorum. Eğer siz drenajlı saksı kullanmayacaksanız e, Saksının dibine çakıl taşları koyarak bu şekilde ekim yapabilirsiniz. Bir bitki için drenajlı saksı çok önemlidir. Çünkü bitkinin toprağının suyu tutmaması gerekiyor. Aynı şekilde kalanşo için de geçerli bu. Kalanşonun toprağının suyu tutmamasını gerek, gerekiyor. Çünkü kalanşo fazla suyu sevmiyor. Fazla suyu gördüğünde e, bitkinin kökleri yavaş yavaş çürümeye başlıyor ve bu yüzden kaybedebiliyorsunuz. E, kalanşonuzun güzel çiçek açması ve çiçeklerinizin e, uzun süre kalması için bütün koşulların optimum olması gerekiyor. Yani çok sıcak havayı, e, çok soğuk hava, e, aşırı sulama ya da e, olması gerekenden az sulama e, kalanşonun çiçeklenmesini oldukça etkiliyor. E, hafif e, hava akımı olan yerlerde bulundurmamanızı tavsiye ederim. Ancak böyle hafif esinti de iyi gelebiliyor kalanşo için. O yüzden balkonunuzun yaz döneminde balkonunuzun gölge kısmına koymanızı tavsiye ettim. Gördüğünüz gibi şu şekilde buraya ektim ben kalanşomu. Birazcık etrafındaki toprağa bastırıyorum. Çünkü gevşek olduğunda bitkiyi de yeni ektiğim için hareketlenebiliyor. Bu da köklenmesini yavaşlatıyor kalanşonun. Kalanşolarınıza ayda bir bitki besini verebilirsiniz. Aynı şekilde bu çoğaltmak için ektiğiniz kısma da bitki besini verebilirsiniz. Ya da elinizde bitki besini yoksa yumurta haşladığınızda bu elinizdeki kalan suyu kalanşonun köklerine dökebilirsiniz. Ya da muz kabuğunu birazcık suda bekletip bu elinizdeki suyu kalanşonun köklerine dökebilirsiniz. Bunlar da gerçekten kalanşonun gelişimi için faydalı olacaktır. Şimdi ise sulama işlemini yapacağım kalanşonun. Zaten hava çok sıcak. Ben balkonumun gölge bir kısmına koyuyorum. Havalar da çok sıcak olduğu için hemen iki üç günde bir sık sık sulayacağım. Çabuk köklensin diye. Ama genelde düzgün de suluyorsanız bu çoğalttığınız kalanşonun tutmama gibi bir ihtimali yok. Siz suya koyup da köklendirebilirsiniz. Ancak benim tavsiye ettiğim yöntem bu. Çok daha kolay olabiliyor. Kalanşo bitkimi de saksıya alma işlemini tamamladım. Ee, tekrar baştan kısaca bir özet geçmek istiyorum. Ee, şuradaki sıkışık dallardan bir tanesine bağlı olduğu ana gövdeden direkt ayırdım. Makasla kesmenize gerek yok. Zaten taze bir dal olduğu için elinizle çok kolayca kırılabiliyor. Ee, bu kırdığım dalı direkt olarak ektim. Yani bu kadar basit çoğaltma işlemi. Siz de evinizde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ee, bu videomun da sonuna geldim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.